Galatasaraylıları kızdıran bir video var. T V M Spor Servisindeki arkadaşlarımız arıyorlar, tarıyorlar bütün web dünyasını. İşte Fenerbahçelilerin yaptığı bir videoyu bulup e, ekrana getirmişler. Eğer Galatasaray'dan da yapılmış bu video varsa serbest vuruş account'una Twitter'dan ya da Facebook'tan gönderebilirsiniz. Linkiyle birlikte e, bu ekran herkese açık. Aslında böyle muğlak ifadeler, tartışma konusu olan ucu açık ifadeler olduğu zaman bu ekrana yansıyan tartışmalar yıllardır sürüp giden tartışmalardır. Biteceği de yok. Ne dersin Murat Özer'e?
Şimdi Sabri Ugan, burada iki, iki tane Konu var. Birisi Büşah Gencer'in bu kaset girmeden önce sarf ettiği bir söz var. Bir, ne dedi Büşah Gencer?
Evet.
Dedi ki Galatasaray batarsa ben sevinirim dedi.
Batarsa sevinirim.
Şimdi bir onu bir, bir kenara koyalım. Şimdi bu kaseti yapan arkadaşlar kendilerine gelip bir kaset yapmışlar. Galatasaray batıyor demişler. Şimdi Galatasaray'ın battığı falan yok. Onlar herhalde evlerinden falan deniz kenarında falan oturuyorsa Büşah Bey de herhalde. Siz deniz kenarında mı oturuyorsunuz Büşah Bey? Neyse.
Cevap vermeyeceğim.
He, vermiyor. Şimdi eğer deniz kenarında falan oturuyorsa orada bir gemi, gemi ve tekne falan görmüşler. Onu batarken görmüşler. Herhalde Galatasaray'la karıştırıyorlar. Galatasaray'ın falan battığı yok. Aslanlar gibi bak. Kuruçeşme'de bir adamız var. Siz o adaya gidin. Görün Kuruçeşme'deki adayı. Bu kaseti yapan arkadaşları ben bir gün Kuruçeşme'ye götüreyim. Aslanlar gibi orada Kuruçeşme adamız duruyor. Yıllardan da ben çocuktum. Şu anda elli bir yaşındayım. Çocukken orada denize girerdim. O ada batmadı. Galatasaray'ı kimse batıramaz.
Variller var altında, batmaz.
Boşu, boşu boşuna uğraşmayın. Bir kere şimdi Büşah Gencer'e söyleyeyim öncelikle. Siz Büşah Gencer, Galatasaray batarsa hoşuma gider, çok sevinirim dediniz.
Ya çok deme, abartma o kadar.
Demek ki siz, abi dakika dediniz ya, dedi, demek ki siz Galatasaray düşmanısınız.
Sevinirim de.
Bu kadar basit.
Yani <laughs> Allah Allah, Fenerbahçeli olan bir insanın başka bir takımı Galatasaray'ı sevmesi mümkün mü ya?
Resmen düşmansın. Tabii. Hayır. Galatasaray, Fenerbahçe sempatizanı olabilirsiniz. Galatasaray'da antipati duyabilirsiniz. Bu olabilir ama ben Galatasaray batarsa sevinirim diyorsanız siz Galatasaray düşmanısınız. Bütün herkes duyduk duymadık demeyin.
Sevinirim, sevinirim, sevinirim.
Büşah Gencer Galatasaray düşmanı.
Niye sevinirim?
Siz Galatasaray düşmanısınız.
Sevinirim. Neden sevinirim? üç Temmuz'dan bu yana, üç Temmuz'dan bu yana Fenerbahçe batsın diye alttan alttan, bir dakika müsaade eder misin?
Sevinmeyin. Galatasaray size ne yaptı ya? Galatasaray size ne yaptı? Galatasaray size ne yaptı? Evet.
Sevinirim. Neden sevinirim? üç Temmuz iki bin on birden bu yana Galatasaray, Fenerbahçe yerle bir olsun batsın diye her türlü oynanan oyunun kenarında, sağında, solunda, Lütfüsüyle, Ahmet'iyle, Mehmet'iyle Galatasaray var. Ya niye sevinmeyeyim ki? Evet, Galatasaray düşmanlığıyla alakası yok. Galatasaray olmasa Fenerbahçe'nin olmayacağı inancındayım futbol açısından. Evet. Ezeli rekabet açısından. Efendime söyleyeyim futbolun güzelliği açısından. Buna varım. Ama kardeşim içerideki yöneticilerin, içerideki düşüncenin, içerideki mantalitenin, o sarı kırmızı kötü niyetli ma- mantalitenin efendim mesela üç Temmuz iki bin on birden bu yana bizimle uğraştığını, bizim batmamız, Fenerbahçe'nin batması için çabaladığını bildiğim için batsın sevinirim kardeşim diyorum.
Kaseti yapanlar koyun moyun koymuş oraya. Şaşırmasınlar kardeşim.
Ay Kurban Bayramı vardı, onun için koymuşlardır ben.
Koy. Ne alakası var? Dalga geçer gibi bir şeyler yapmışlar oraya. Kardeşim, bir kere kardeşim siz Galatasaray falan, bu arkadaşlar mı sahip çıkacak Galatasaray'a?
Fenerbahçe, Galatasaray da yapıyor.
Ya kardeşim bu kaseti kim yaptıysa sizin Galatasaray'ın yanına yaklaşamazsınız. Galatasaray'a sahip sahip çıkalım paralarına bırak.
Bir kere daha hatırlatmak istiyorum.
Dalga mı geçiyorlar ya? Böyle şey olur mu ya?
Murat Özer'e izin ver. Bir kere daha.
Koskoca Galatasaray'a bu yapılır mı ya? Kim bunu yapmış kardeşim?
Bir kere daha hatırlatıyorum. Özellikle vurguluyorum. Bu Fenerbahçeliler tarafından yapılmış bir video. Ee, arkadaşlarımız T V M Spor Servisinde aradılar, buldular. Ee, ve lütfen eğer Galatasaraylı taraftarlarca da bu tip benzer ama bakın tekrar söylüyorum hakaret içermeyen e, eğer bir video varsa e, serbest vuruş e, account'una gönderebilirler Twitter'da.
Arayıp bulmadılar. Aray Sabricim.
E, bunu da yayınlayabiliriz.
Dönüyor şu anda, Twitter'da dönüyor bu.
Buyurun.
Her tarafta dönüyor yani. Büyük bir piyasada.
Biliyorum, onun için söylüyorum işte.
E dönüyor Twitter'da dönüyor da, Twitter'da dönüyor da Büşah Bey, siz de mi döndürmek zorundaydınız?
Ya Herhalde ha bilmiyorum ya, Allah Allah, Fener'den de Fener'le ilgili bir şey de gelseydi koyardı arkadaşlar.
Bayılıyorsunuz böyle. İzlerken ben burada sizi görüyorum. Ya siz seyirci görmüyor tabii. Ben sizi burada seyirci görmüyor da sizi ben burada kaset kaset girdiğinde gördüm.
Koyardı arkadaşlar. Neyse yani.
Ağzınızdan böyle neredeyse sular akıyor. Bayılıyorsunuz yani.
E herhalde canım, Allah Allah.
Sanki böyle bayılıyorsunuz yani.
Niye yani? Tabii ki zevk alırım. Allah Allah ya.
Bu nedir yani? Bu nedir Büşah Bey? Bu nedir?
Ya kardeşim.
Bu ne kıskançlık? Bu ne kompleks ya? Ben anlamadım gitti ya. Bu nedir ya? Bu kadar kompleks, bu kadar kıskançlık olmaz ki.
Peki.
Siz Fenerbahçelisiniz, biz de Galatasaraylıyız.
Telefonda
Saygı duyacaksınız kardeşim.
telefonda da bir e, e, Hakan Hanoğlu'nun olduğunu e, söylüyor arkadaşlarım.
Mehmet bir şey söyleyecekti de.
Daha fazla bekletmeyelim. E, Hakan Hanoğlu da özellikle Galatasaraylı taraftarların e, çok sert şekilde eleştirdiği isimlerden bir tanesi. Bir kez daha söylüyorum Galatasaraylı taraftarlara. Eğer e, Hakan Hanoğlu özelliklerine sahip bir Galatasaraylı varsa, işte bu borsa bilgilerine e, hakim, o da serbest vuruş e, account'una yazabilir. Twitter'da arkadaşlarımız mutlaka onunla da e, irtibat kurarlar. E, öncelikle iyi akşamlar Sayın Hanoğlu.
İyi akşamlar Sabri Bey, iyi akşamlar bütün arkadaşlara. Tek tek isimlerini saymayayım ama e, bir e, teşekkür borçluyum Mehmet Bey'e. E, nazik davet için çok teşekkür ediyor ve mutluluklar diliyorum bundan sonraki hayatında.
Çok teşekkür, çok teşekkürler. Çok sağ olun Hakan Bey.
Ha, bir, bu arada e, sizden birkaç dakika daha rica edeceğim. E, Galatasaraylı taraftarlardan videolar geldiği haberi iletiliyor bana hemen e, kulağıma. Önümüzdeki hafta e, bir derlenip toparlanacak ve e, Galatasaraylı taraftarların hazırladığı videolar e, yine serbest vuruş ekranlarında olacak. E, Hakan Bey, nedir son durum finansal tabloda? Fenerbahçe güllük gülistanlık mı mesela?
E, öncelikle iki üç hafta kadar önce e, ben telefonu kapattıktan hemen arkasından e, Lemi Bey'in benim militan bir Fenerbahçeli ve e, söylediklerinin hiçbiri doğru çıkmaz bir arkadaş deyip e, yayını kapatmıştınız. Ben söz istememe rağmen yetişemedim. Ondan sonra iki hafta geçti. E, kendisi e, bir futbol adamıdır. Ben futbol konusundaki bilgilerine saygı duyarım. Onun da benim kendi uzmanlık alanımdaki bilgilerime saygı duyması, en azından dinlemesi ve hakaret e, etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle bana bir özür borçlu olduğunu düşünüyorum. Kendisi yapar yapmaz o kendisinin büyüklüğüdür. E, ama e, söylemek istediğim şunlar var. Biz Şubat iki bin on üçte e, Mehmet Bey'le bunu karşılıklı da konuştuk. Galatasaray'ın bu e, mali durumunun gittikçe kötüye giden durumunu, hatta S P K'dan aldığı cezaları teker teker açıklamış, bizzat bir başka televizyon kanalında da canlı yayında ifade etmiştim. Mehmet Bey de bunların zaten çoğuna katıldığını ve bu gidişatı kendisinin de gördüğünü, hatta kendisi de yazılarında bizzat söylemişti. Arkasından geçen sene Kasım ayında, pardon Nisan ayında, Nisan iki bin on üçten bahsediyorum.
Bugünkü Yüksek Divan Kurulu'ndaki toplantıda gündeme gelen gayrimenkul yatırım ortaklığını Türkiye'de ilk kez ben açıkladım. Ben yazdım, gazetelerde de bulunmaktadır. Galatasaray arazilerini...
Bir Hakan Bey araya girebilir miyim? Hakan Bey araya girebilir miyim?
Buyurun, buyurun efendim.
Programa gelmiştiniz yanılmıyorsam o dönemde. Ee, biz o verdiğiniz e, gör şeyleri, mali tabloyu biz görsellerle tek tek burada söyledik. Ee, yani ben kendi yazılarımı hem söyledim hem sizin getirdiğiniz görselleri. Aslında Galatasaray'ın bugününü oldu mu bir altı ay yedi ay? E, altı yedi ay önce falan.
Programdan sonra oldu. Oldu.
Evet.
altı ay geçti.
altı yedi ay önce aslında bu işte bir, birkaç gün önce konuşulan şeyleri biz altı yedi ay önce söyledik burada.
Doğrudur. Benim de söylemek istediğim tam on yedi ay önce gayrimenkul yatırım ortaklığı konusunu da almış olduğum bilgiler çerçevesinde Aysal'ın kafasındaki plan diyerek sunmuştum. Burada da konu şuydu. Gerek taraftarlara, gerek kongre üyelerine, gerekse Yüksek Divan Kurulu üyelerine ben arazi satmadım demek amacıyla bir gayrimenkul yatırım ortaklığı oluşturulacak. Araziler onun içine koyulacak ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri tekrar halka satılacak. Küçük yatırımcıya satılacak diye bir fikir vardır diye. Bunun linklerini eski tarihli gazeteleri vesaire verebilirim. Bugün Yüksek Divan Kurulu üyesi, bilmiyorum Murat Bey geçen haftaki toplantıya katıldı mı? Katılan arkadaşlar teker teker anlattılar. Şu anda Galatasaray Başkanı'nın istediği izin ya da istemek istediği izin gayrimenkul yatırım ortaklığı kurulması yönündedir. Gayrimenkul yatırım ortaklığı Galatasaray'ın bütün varlıklarını bu ortaklığın içine koymak ve gayrimenkul yatırım ortaklığının hisselerini halka satmak demektir. Bundan dolayı bir yanılsa, yanılsama yaratılarak ve Adnan Bey'in açıkça söylediği, Taner Bey'in, Hayri Bey'in açık açık söyledikleri Galatasaray'ın yeni varlıklarının yeniden satılmasına, yeni bir yetki verilmesine karşıyız dediler o toplantıda. Murat Bey daha detayları biliyordur. Kendisi isterse arz edebilir orada. Ama olması gereken şudur. Ee, bir kredi kartının limiti artırıldı diye Galatasaray'ın sevinmesi gibi bir duruma gidiyoruz. Bu çok kötü bir şey ve Yüksek Divan Kurulu üyesinde açıklanan borç alacak farkı yedi yüz on yedi milyon T L'yi bulmuştur. Bakın sadece borçlar değil, borçlardan alacaklar çıktıktan sonra kalan rakam yedi yüz on yedi milyon. Bu inanılmaz bir rakamdır. Şirket değerinin iki katı bir rakamdır ve bu konuda Galatasaraylı arkadaşlarımızın Yüksek Divan Kurulu üyelerinin ve kongre üyelerinin dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve Gülşah Bey'e bir konuda katılacağım. Murat Bey'in de söylediklerine cevap vermiş olacağım. Galatasaraysız bir Fenerbahçe, Fenerbahçesiz bir Galatasaray gibi olur. Biz iki büyük kulübüz, yüzlerce yıllık Türkiye'nin tarihini temsil ediyoruz. Biz beraber olacağız. Bizim karşı çıktığımız, bu tabloları açıklayarak karşı çıktığımız usulsüz yönetim, eşitsiz yarışma. Bunlar ortadan kalksın, biz yine sahada birbirimizi yenelim. Biz altı sıfır yenelim, onlar beş bir yensinler. Birbirimizle böyle, keşke sadece bu videolarla dalga geçelim. Ne bardaklar atalım.
Hakan'cığım bu videoyla senin bir alakan var mı?
E, belgeleri benden aldılar arkadaşlar, yapan arkadaşlar. Geçen sene gibi Kurban Bayramı önce yapılan bir şeydir.
Peki, peki Hakan'cığım, şimdi Galatasaray'la ilgili bir takım şeyler var bu videoda. Senin de bu videoyla herhalde anladığım kadarıyla ufak tefek alakan var. Değil mi?
Bakın az önce anlattım. Benden bu belgeleri kullanmak için izin aldı arkadaşlar.
Hayır, tamam, istediler, istediklerine göre istediklerine göre alakan var. Şimdi sen bu bu, ay, bu videoyu yapan arkadaşlar.
Ya şöyle Murat Murat şöyle araya girin de değil değil bir şey söyleyeyim.
Efendim.
O orada yayınlanan belgeleri biz burada geçtiğimiz programda verdik.
Ben belge için konuşmuyorum canım.
Hakan o, o yani videodaki belgeleri.
Ben, hayır, benim derdim o değil. Belge, belge, belgeyi açıkla, o önemli değil. Şimdi bak Hakan kardeşim, sen tamam iyi bir iyi bir Fenerbahçelisin de.
Zaten halka açık bir şirket. Hani o çok ulaşması da zor bir şey değil o, o belgelere.
Şimdi diyorum ki sana, senin bu kasette bir ufak tefek senin bilgilerinde, yani sonuçta bu kaset, bu denizin içinde sen de varsın. Değil mi? Yanlış mı söylüyorum?
Bakın belgeleri
Ha bir dakika, bir, bir dakika bir cevap ver, bu şu kaset yok mu giren ve tamam.
ona cevap verici, ona cevap veriyorum Murat Bey, dinlemiyorsunuz ki. Belgeleri ben gazetede açıkladığım için bu belgeleri kullanma izni istedi arkadaşlar. Ben de zaten kapta açıklanan belgelerdir, resmi belgelerdir, açıklayabilirsiniz dedim.
Tamam.
Sonra videoyu sizinle beraber seyrettim.
Sen o arkadaşları ondan sonra o arkadaşları arayıp diyecektin ki bakın kardeşim, Galatasaray'la ilgili bir, bir takım şeyler yapıyorsunuz. Öyle alay edici içine koyunlar moyunlar şunlar bunlar koydunuz. Eğer Galatasaray'la bir şey yapıyorsanız öyle dalga geçer gibi Galatasaray'la kimsenin dalga geçmeye hakkı yok. Şimdi eğer bu işin içinde sen de varsan o yapan arkadaşları ara kardeşim, de ki siz eğer bir şey yapıyorsunuz, ben de bu işin içindeyim, belgeleri ben size verdim. Arayın öyle koyunmuş moyunmuş, Galatasaray'la dalga malga geçmeye kimsenin haddi yok, hakkı da yok.
Murat Bey zannediyorum izleyemediniz.
Ara arkadaşları, madem sen de bu işin içindesin söyle kardeşim, ne biçim iş bu ya, böyle böyle kaset mi olur, siz kimsiniz, kimle dalga geçiyorsunuz?
Murat Bey zannediyorum videoyu tam anlamıyla izleyemediniz siz. Kurban Bayramı'nda kesilen bir koç o. Kimse Galatasaray'la dalga geçmiyor.
Ne alakası var Kurban Bayramı'nda kesilen koçun Galatasaray'ın şey mali şeyin içinde ya?
Yardımcı olun diye ya. Yardımcı olun.
Ne yardım kim? Ya kimse bize...
Murat Bey orada denilen şu.
Koyun postlarını verin
Çok
Kardeşim
diye.
güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde ironi yapılmış orada.
sizin sizin derken Hakan, Hakan bak senle ilgili konu, senle ilgili sizin derken <laughs> sen şimdi her şeyi üstüne alınma. Ben sen de işin içinde ufak tefek varsın diye konuşuyoruz. Şimdi diyorum ki sana sizin derken ya Galatasaray'ın maddi şeyinden. Ya kardeşim böyle bir şey olur mu? Şimdi benim bir tane arkadaşım var. Ben sabahtan akşama kadar arkadaşımın cebinde kaç para var? Arkadaşım kaç para harcamış? Ne yapmış? Size ne kardeşim? Size ne Galatasaray'ın parasından ya? Size mi soracağız biz ne
Size neydi?
Bana çok şey, Murat
harcadık, ne yaptık? Ne harcadık,
Size neydi?
Bey buna
ne yaptık?
Size neydi
Size ne
buna cevap
şike şike
ya?
vereyim lütfen.
yaptı diye gidip U E F A'ya şikayet
Size ne?
Bunu birkaç kez
ettiniz bizi?
Kardeşim.
söylediniz.
Size neydi?
Ya kardeşim ben size ne derken şimdi bak.
Size neydi? Ha? Arkadaşınızı, arkadaşınızı niye gidip piyastos ettiniz?
Dalga geç, da, bak dalga geçici şeyler olmaz.
Ha?
Sen eğer bir belge, bir kaset yayınlıyorsan yayınla kasetini kardeşim.
Arkadaşınızı niye verdiniz? Ya ne oldu, bir tane kurbanlık koyun koymuşlar oraya.
Ya, dedim. Ya saçma sapan şeyler ne alakası var ya? Ne alakası var yani?
Postlarını verin diyorlar. Bir şey değil ki, kötü bir şey değil.
Murat Bey cevap verebilir miyim izin verirseniz?
Saçma sapan böyle. Buyurun.
Birinci konu, keşke, keşke Galatasaraylı arkadaşlar, Beşiktaşlı arkadaşlar ve Trabzonlu arkadaşlar bu şekilde birbirine güzel laflar atacak şekilde videolarla sadece yarışa girseler. Birbirini bıçaklamasalar, birbirlerini tüm tribün küfretmese, birbirlerini stüdyoda kırmasalar, bardaklar atmasalar. Keşke sadece burada kalsa. Bu bir.
Evet.
İkincisi, Galatasaray'ın maddi durumu beni neden ilgilendiriyor? Stüdyoda canlı yayında size bizzat cevap verdim. Galatasaray, ben üç yüz yetmiş yedi milyon vergi verirken Galatasaray yüz kırk trilyonluk vergi kaçakçılığı yapacak ve bununla gidip Drogba'yı Sneijder alacak ve sahada karşıma çıkıp şampiyon olacak. Yok efendim, öyle yağma yok. Ben ekonominizi gösteririm, vergi kaçakçılığınızı gösteririm, T P K kaçakçılıklarınızı gösteririm, o zaman eşitsizliği gösteririm. Ben bunun için mücadele ediyorum.
E göster, göster de alay eder, alay ederek gösteremezsin.
Eşit şartlar altında yarışmak istiyorum.
Dalga geçerek gösteremezsin. Kimsenin haddine değil.
Ya ne alakası var?
Abi dalga geçiyor.
Ben yapmadım. Ben bakın
Ne var ya?
Bir kere koyun resminin orada ne işi var kardeşim?
şöyle söyleyeyim. Benim
<laughs> Kurban Bayramı geliyor
Ne alakası?
Kurban Bayramı'nda koyun mu
Ne
kardeşim.
koysaydım
alakası var
Kurban
Murat Bey?
kardeşim koyun resminin orada ya?
Bayramı geliyor ya.
Ne alakası var?
Allah Allah.
Sen Galatasaray'a bir şey yapıyorsan dalga geçer gibi oraya koyun
Murat Bey, Kurban Bayramı'nda koyun kesilir, koç kesilir.
Hayır şudur bak.
şeyi koyamazsın ya.
Orada ortada şu var. Bir dakika ya.
Ne alakası var?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yani bugün e, Kızılay'a, e, Türk Hava Kurumu'na, Çocuk Esirgeme Kurumu'na, efendime söyleyeyim postlar, Kurban Bayramlarında postlar e, yardım amaçlı verilmiyor mu?
Evet. He.
Şimdi arkadaşların yaptığı espri de bir dakika müsaade et ya.
Ne bu şimdi kardeşim? He.
Burada diyor ki kurbanlar cimboma dediği yanlış yazmışlar orada.
He. He.
Kurban derileri cimboma adına topla yirmi beş, yirmi beş milyon Galatasaray taraftarı var.
He. He.
yirmi beş milyon kuran, şey, kurban kesecekler, edecekler. Bunların hepsi gelse dünyanın parası eder. Yardımcı olmaya çalışıyor <laughs> Fenerler bu videoda.
Ee, kendin bile gülüyorsun.
Ya onu anlatmaya çalışıyor.
Kendin bile gülüyorsun burada.
Ya gülüyorum tabii yani.
Öyle şey mi olur? Gülüyorsun.
Ya ne hale düştünüz gülüyorum.
Kardeşim bırakın bu işleri.
A, gülünecek, ağlanacak halinize gülüyoruz.
Bırakın bu işleri. Bırak. Yok. Bizim hiç ağlanacak falan bir hal.
Bırak Allah'ını seviyorsan.
Bak, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ağlanacak haldesiniz ya.
Büşra Gencer, siz bir kere önce bir şu UEFA Kupası'nı falan bir Türkiye'ye falan bir getirin.
Ya boş ver abi. Hep aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler.
Şampiyonlar Ligi'nde falan bir oynayın. Ondan sonra Galatasaray'la falan dalga geçmeye kalkın.
Aynı şeyler bunlar, aynı şeyler, aynı şeyler, evet.
Siz boş verin bu işleri. Boş verin bu işleri.
Yakında zaten UEFA Kupası'nı da satacaksınız, birilerine satarsınız.
Hakan Bey var mı? Hakan Bey'e soru sormak isteyen var mı?
Siz yolda görseniz bomba diye karakola götürürsünüz UEFA Kupası'nı.
Kapatacağım. Kapatacağım. Mehmet Baransu var mı sorun?
Yok, Hakan Bey değil ama söyleyeceklerim var.
Peki Hakan Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum tüm stüdyo üyelerine.
İyi akşamlar.
Öncelikle şeyi söyleyeyim. Yani Galatasaray batmaz. Onu bir kere söyleyeyim. Yani öyle Galatasaray batacak bilmem ne bu şey yok.
Öyle yazıyor altta.
O, o, o şey ama Galatasaray mali durumdan kötü bir durumda mı? Kötü bir noktada mı? Evet, kötü bir noktada. Şunun için kötü bir nokta. Bakın iki sene önceki yazım. Bizzat gidip başkanla görüşüp e, mali tablolarla ilgili, bu borsayla ilgili görüştüğüm zamanki bizzat başkanın bana söylediği ve benim de köşemden, hatta Taraf Gazetesi e, spor sayfası da tam sayfa, neredeyse tam sayfa yazdığım yazıdır. iki üç tane arda arda yazı yazdım. E, aynen şunu söylemişti. Geldiğimizde dört yüz milyona, dört yüz milyon yanılmıyorsam bir borcumuz vardı ve biz bunları erittik. iki yüz e, milyon T L'ye yakın borcumuz kaldı. iki yüz küsurat, iki yüz üç dört milyon gibi. iki bin on dördü bekliyoruz demişti hemen. iki bin on dördün başında temlikler kalkacak ve biz önümüzü göreceğiz. Galatasaray kimse tutamaz demişti. Ama iki bin on dört geldikten sonra stat gelirleri şunlar bunlar ki Adnan Polat'ı da eleştirmişti e, başkan o yaptığım röportajda. Ama iki bin on dörde geldiğimiz zaman bambaşka bir mali tablo ortaya çıktı Galatasaray'da.
E, Hakan Aroğlu'nun dediği o bizim programda da dört yüz milyona yakın borç vardı Galatasaray'ın. Bakın iki yüzden dört yüze çıktı. Bir dört ayda nasıl çıktı? E, onu anlayamadık. Sonra detayına girince işte bu transferler, başka harcamalar ve şimdi yedi yüz, yedi yüz e, milyon gibi bir T L gibi bir rakam söyleniyor. Ha bu borç ödenir mi? Ödenir. O başka bir şey. Ama benim bakın Adnan Öztürk'e katıldığım bir nokta var. Ünal Başkan geldiği zaman iki bin on altıda başkanlığı bırakacağım dedi. Siz eğer iki bin on altıda başkanlığı bırakacağım diyorsanız iki bin on beşle ilgili, yani bu işte kongreden ben onay alacağım, işte mal varlıklarımı satışa çıkartacağım ya da değerlendireceğim diye bir şey söyleyemezsiniz. Şunun için yeni gelecek yönetime bırakırsınız. Çünkü bu öyle bir yılda planlanacak bir mesele değil. İşte Riva satışı, Murat'ın söylediği şey, yani Galatasaray'da evet çok değerli araziler var ve bunları değerlendirebilir. Buna hiçbir itirazım yok. Ama bunu kulüp kendisi değerlendirebilir. Ee, ya da işte bir yıl yönetimi bir yıl kalmış kalmış bir kişiye verirseniz e, o bambaşka bir noktaya doğru gider. Ha, Galatasaray batmaz ama Galatasaray ekonomik olarak da çok da iyi bir noktada e, değil, onu da söyleyeyim.
Kuru, Kuru Çeşme, Kuruçeşme adasını parayla satın alamazsınız kardeşim. Kuruçeşme'de bir ada var, bizim bir adamız var. O adayı parayla satın alamazsınız. Onun için Galatasaray batıyor mete diyenler bir Kuruçeşme'ye gitsinler, hafif orada Kuruçeşme'de bir kebap mebap yesinler, adayı seyretsinler.